Herkese merhaba. Sizlerle yine çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Soruyu öncelikle kendiniz denemek isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Daha sonra kendi çözümünüzü benimkiyle karşılaştırabilirsiniz. Videoya yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 3 saniye içinde çözüme geçiyorum. Şekilde 20 derecelik açı verilmiş, eşit kenarlar verilmiş, AD eşittir DC çift tırnak, AC eşittir BD yine gösterilmiş, X açısı kaç derecedir şeklinde soruluyor. İkiz kenarlıktan dolayı DAC açısı da 20 derece olur. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir kuralını uygulayalım. Öyleyse ADB açısı 20 artı 20'den 40 derece olarak bulunur. AC ve BD kenarları birbirine eşit olarak soruda verilmiş. Birbirinden alakasız kenarlar eşit verildiğinde üçgen taşımayı düşünebiliriz. AC kenarı ADC üçgeninin bir kenarı. Öyleyse ADC üçgenini soruda verilen diğer eşit kenar üzerine taşımayı düşünebiliriz. Buradaki 20, 20, 140 üçgenini daha önceki videolarda da taşımıştık. O videoyu sağ üstte görebilirsiniz. Buradaki 20, 20, 140 üçgenini BD kenarı üzerine iki şekilde taşıyabiliriz. Bu şekilde içeriye doğru taşıyabiliriz veya bu şekilde dışarıya doğru taşıyabiliriz. İçeriye doğru taşıdığımızda 20, 20 derecelik açılar buralara gelecek. Dışarıya doğru taşıdığımızda 20 derecelik ve 20 derecelik açılar buralara gelecek. Burada da bir 40 vardı. 20 de buraya geleceği için burada bir 60 derecelik açı oluşacak. Bir 60 derece yakalayacağımız için ADC üçgenini bu şekilde taşıyalım. Evet, ADC üçgenini bu şekilde taşımış olduk. Bu noktaya E noktası diyelim. A ile E noktalarını birleştirdiğimizde bir eşkenar üçgen elde edebileceğimizi görüyoruz. Çünkü AD eşittir DE, aradaki açı da 60 derece. Eşkenar üçgenin diğer iç açılarını da yazalım. AE eşittir ED eşittir DA'dır. Burada BED açısı 140 derecedir. Çünkü taban açıları 20 20'den, üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir kuralına göre tepe açısı da 140 olmak zorundadır. Öyleyse bu açı 140 derecedir. Şuradaki açıya Y diyelim. Öyleyse Y artı 60 140 olmak zorundadır.
Öyleyse y eşittir 80 çıkar. 80'i gösterelim. BEA üçgenine bakalım. BEA üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Taban açılarından biri x artı 20'dir. Öyleyse diğer taban açısı da x artı 20 olmak zorundadır. Öyleyse arkadaşlar soru bitti. A, B, E üçgeninde üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir kuralını uygulayalım. 80 tepe açısı, x artı 20 taban açısı, diğer x artı 20 diğer taban açısı. Hepsinin toplamı 180 derece olmak zorundadır. Öyleyse 2x artı 120 eşittir 180 olarak bulunur. Öyleyse 2x eşittir 60 derece olur. Buradan x eşittir 30 derece olarak bulunmuş olur. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip atmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın.